İyi günler. altı Sigma'yı öğreneceğim, proje yapacağım, kuşak kazanacağım diyoruz ve yola çıkıyoruz. Önce altı Sigma ile ilgili bir takım temel kavramları, temel tanımları bir görelim. altı sigma ifadesi belki de üç farklı platformda karşılaşacağımız, üç bağlamda algılayacağımız bir ifade. Öncelikle e, istatistikten gelen bir gösterge. E, şöyle düşünelim, bir makine yahut bir proses ürettiği bir milyon adetten sadece dört tanesini hatalı üretiyor. O zaman o makine veya o proses altı sigma seviyesinde çalışıyor demektir. Şimdi burası da ilginç. Yani her şeyin başı akıl, sağduyu ve hesap kitap. Eğer bu seviyeye erişmek bize çok pahalıya mal olacaksa belki de bunun altında bir seviyeyi tercih edebiliriz. Bazen de bu zorlu seviye, yani bir milyonda dört hata yapma seviyesi yeterli olmuyor. Örnek olarak bir hava yolunu alalım. Türk Hava Yolları büyüklüğünde bir hava yolu bir milyon uçuşu dört veya beş senede tamamlıyor. E şimdi bu süre içinde dört tane uçak düşerse o hava yolu hala ben altı sigma seviyesiyim diye övünebilir mi? Tabii ki övünemez. Burada altı sigma seviyesi bile yeterli değil. İnsan hayatı işin içinde. Ancak aynı havayolu bavullarınızı kaybetme konusunda bu seviyenin çok çok altında olabilir. Yani aynı firma içinde farklı proseslerin farklı seviyelerini görebiliriz. bir milyonda dört hata sizin projeniz için, sizin konunuz için makul mü onu bilemiyorum. Ancak bir hedef olarak karşımızda dursun. altı sigma seviyesine erişeceğim diyelim. Ekonomikse, karlıysa. Bir de arkadaşınız altı sigma programı başladı, altı sigma programına katılıyorum gibi ifadeler kullanıyorsa burada bir e, uzun soluklu süreç iyileştirme girişimlerinden bahsediyoruz. Yani işin eğitim kısmı var, uygulama kısmı var, proje destek kısmı var. Bir program. Bazı firmalarda, Türkiye'de Borusan ve Arçelik'in ismini verebilirim. Dünyada birçok ünlü firmada artık altı sigma bir süreç iyileştirme girişiminden çok firmada kalite yönetiminin bir parçası olmuş, bir kalite yönetim stratejisi olarak benimsenmiş durumda. Dolayısıyla ya bir seviyeden bahsediyoruz, ya bir girişimden ya da bir stratejiden.
Şöyle bir meyve ağacı düşünelim. Buradaki meyvelerde problemler ve fırsatlar olsun. Niye problemlerle fırsatları biri olumsuz biri olumlu olmasına rağmen aynı kefeye koyduk? Çünkü iyi bir profesyonel için henüz yeteri kadar iyileşmemiş bir proseste bir problemdir, rahatsız edici bir durumdur. Çoğumuz günlük işlerimizde zaten bunu yapıyoruz. Yani belki işimizin büyük bir kısmı mevcut işlerin düzgün yürümesi için harcanıyor ama geri kalan enerjimizin önemli bir kısmı da problem çözmeye gidiyor. Yahut iyileştirme çabalarına gidiyor. Bunları bilgi, sağduyu ve deneyimle zaten gerçekleştiriyoruz. Bir de önemli kararlar var, stratejik kararlar var, yeni bir ürün türüne geçmek gibi, yeni bir fabrika satın almak gibi. Bu tip konularda üst yönetimin karar ve yetkisinde olan konular bunlar. Bizim esas konumuz o ortadaki ve daha bol olan meyveler. İşte uzmanlar olarak, yöneticiler olarak bu araç ve metotların işinize çok yarayacağına ve daha çok meyve toplayacağınıza inanıyoruz.